Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Ee, Ramazan'ın bugün üç dördüncü günü herhalde. Ee, şimdi saçım başım dağılmış. Bu bilgisayarımıza format atacağız. Grundig G N B on beş seksen sekiz. Makineye format atmak için arkadaşlar bunun BIOS pili de bitmiş herhalde aynı zamanda. Tarih saati sıfırlıyor. Makinamızın ben size BIOS ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Boot kısmında şurayı U E F I yapalım. Boot order kısmına gelelim bakalım. U S B device'ı F altı ile en yukarı alalım. Şuradan kaydet ve çık diyelim. Bu makinede F on iki boot menü arkadaşlar aynı zamanda. F on ikiye basalım. İftar vakti yaklaştı. Enerjim biraz azaldı. Şimdi böyle bir ekran geldi. Şimdi biz OK diyelim. Burada Secure Boot Option kısmına geliyorsunuz. Burada Secure Boot kısmını Disable yapıyorsunuz. F on diyorsunuz ve Enter diyorsunuz arkadaşlar. Sistem kapanıp yeniden açılacak. Bakalım kendisi başlayacak mı? Kendisi başlamazsa taşınabilir diskimi bağladım ben U S B'den. Evet. Ventoy'umuz geldi. Windows on kuracağım. i beş dört gigabayt RAM var. i beş üçüncü nesil. S S D disk taktık makineye. Bu arada sağlığınız sıhhatiniz iyidir inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin kendinize inşallah. Ee, herkese selamlar diyelim. Birçok arkadaşımın General Mobile eTab beş yazılım yükleme ile alakalı sorunu var. Tableti hazırlıyorum arkadaşlar. Vakit bulunca en kısa sürede böyle çok detaylı bir eTab beş yazılım videosu çekeceğim. Şimdi mouse'la şuradan şöyle <clears throat> Windows on yazılımımızı seçtik. Sözleşmeyi kabul edeceğiz. S S D'mizi seçtik. Ve kurulum başladı arkadaşlar. Grundig format işlemi bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Sormak istediklerinizi mail olarak atabilirsiniz. Mail adresim aşağıda yazıyor. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.